Gençler Birliği Kayserispor maçında tam 9 gol atıldı ancak 4 gol VAR'dan geri döndü. Süper Lig'in 15. haftasında Gençler Birliği evinde Kayserispor'u ağırladı. Bol gollü maçta VAR kararları geceye damga vurdu. Ankara'da oynanan müsabakada tam 5 gol atıldı. Ev sahibi ekip sahadan 3-2'lik galibiyetle ayrılırken Gençler Birliği'nin 3, HES Kablo Kayserispor'un ise 1 golü VAR incelemesinin ardından geçersiz sayıldı. HES Kablo Kayserispor'un 60. dakikada 2-1'lik üstünlüğü devam ederken Aziz Behiç'in ortasında Wilfried Kanga ile attığı gol ofsayt gerekçesiyle iptal edildi. Maçın 62. ve 65. dakikalarında Giovanni Sio ile Gençler Birliği goller buldu ancak bu goller de VAR incelemesi sonrasında geçersiz sayıldı. İlk golde elle oynama tespit edilirken ikinci golde ise faul gerekçesiyle iptal edildi. Ev sahibi ekibin 84. dakikada Sefa Yılmaz'la bulduğu gol pozisyonunda da VAR incelemesi neticesinde faul olduğu gerekçesiyle hakem Cüneyt Çakır tarafından iptal edildi.